Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalbini niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, güzel dileklerde bulunacağız değil mi niyet enerjilerinde? Yani temiz kalpli arkadaşlar, kişiyle alakalı ne olsun istiyorsak ama genel olarak hayatla ilgili de ne istiyorsak güzel niyetlerde bulunacağız. Dil tohumdur dediğimiz aslında bu. Güzel şeyler söyleyelim, güzel şeyler de biçelim değil mi arkadaşlar? Evet, bugünkü açılımda aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor? Tabii okuyalım. Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz ama kafasından geçenleri bilmiyorum Nermin Hanım diyorsanız bu açılım tam sizin için. Aklınızdaki kişinin hayatında ne oluyor? Daha sonrasında ne yapacağız arkadaşlar? Daha sonrasında da neden sessiz ve sessizliğini bozacak mı aklınızdaki kişi diye soracağız arkadaşlar. Örneğin küs, ayrı, dargınlar için değil mi? Ex partnerler. Ama kişiyle birlikte de olabilirsiniz. Ama sizin istediğiniz gibi bir ses ve iletişim yoktur arkadaşlar aranızda. Onu da öğrenmiş olacağız. Evet, an itibariyle aklımızdaki kişinin bakalım arkadaşlar hayatında neler oluyor diye soralım. Kolektif bir okumadır, birebir bir okuma değil arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olalım. Evet, kişinin gündeminde neler var bakacağız. Evet, yalnız dedi. Yalnız amacını arıyor şu an için. Şüphelendiği mevzular var aklınızdaki kişinin kendi hayatında. Şüpheye dair konularda çok rahatsızlık hissettiğini söyledi. Biraz psikolojik olarak arkadaşlar, zannediyorum bir önceki videoda da böyle bir şey çıkmıştı. Biraz rahatsız, kendini mi sorguluyor, başkalarını mı sorguluyor, şüpheci yaklaşımları var şu an için. Onun için biraz da insanlardan kendini geri çekmiş gibi ve değişim istiyorum. Şüphelendiğim şeyler eğer bir ihtimal varsa, yani her neyle ilgiliyse arkadaşlar, onu değiştirmek istiyor. Artık benim hayatımda şüphelere yer yok diyor aklınızdaki kişi. Amacı da şu an yalnız kalmak ve her şeyi netleştirebilmek hayatına dair konularda arkadaşlar aklınızdaki kişi. Devam edeceğiz bakalım gündemine. Evet, hadi bakalım. Küs, ayrı, dargın, ex partner hiç fark etmez. Evet. Diyor ki şu an Böyle mutlu olmak istiyorum. Ama galiba mutlu da olamıyorum. Hayatımda bazı şeylere adım atmak istiyorum yeni enerjilerle. Bunu da yapamıyorum. Peki niye arkadaşlar? Karma yaşadığını söyledi. Yaşadığım bir durumu, yaşattığım bir durumu şu an yaşadığımı düşünüyorum aslında. Evet, tutkularından da bahsediyor. Çok fazla tutku enerjisi var şu an için, tensel arzuları arkadaşlar. Fakat bu tensel arzuların günün sonunda nereye gideceğini de bilmiyor. Onun için çözüm yolu arayışı içerisinde diyebiliriz. Arzular da bir yere kadar evet, ama benim kesinlikle içinde bulunduğum bu durumla ilgili mutlaka mutlaka çözüm yolu bulmam gerekiyor diyor. Arkadaşlar yaşadığını, yaşattığını yaşamıyor mu Nermin Hanım? Hiç mi ilahiyat yaşamıyor diyorsanız bakın şu an bir karma yaşıyor, onu söyleyeyim size. Bu karmayı sizden ya da başkasından kaynaklı olarak yaşıyor olabilir ama bir karması var aklınızdaki kişinin. Evet, bakalım gündemi böyleydi. Zaten karma çıktı. Eğer yaşattığını yaşıyorsa ki ona göre öyle şu an, inanın şu an için yani sizden daha iyi bir durumda değil, onu söyleyebiliriz. Peki şimdi neden sessiz? Neden sessiz? Neden adım atmıyor ya da arkadaşlar birliktesiniz ama istediğiniz gibi bir şey olmuyor. Neden bu durum? Bu aranızdaki iletişimsizlik diye de sorabiliriz. Daha sonrasında da bozacak mı diye soracağız arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Sessizliğin bir sebebi var. Evet, diyor ki sessizliğimin sebebi şu, şu an için senden bir şans istesem de biz birlikte de olsak yine ben giderim. Çünkü gündemde bahsettiği şeyler vardı. Ne diyordu? Diyordu ki arkadaşlar böyle tutkulu, tensel arzularım var. Bunu önce bir çözümlemem gerekiyor. Yani bu bana ne getirir ne götürür diyordu değil mi gündem enerjisinde? Neden sessiz kısmında da bir şans istersem zaten birlikte oluruz, güzel zamanlarda geçiririz ama sessiz olmamın şu anda geride durmam gerekiyor. Çünkü yine giderim diyor. Üçlü bir ilişkiyse arkadaşlar herkes durumuna göre alsın. Yine bizle ilgili konularda şu an için sorumluluk alamam. Bundan dolayı yine yalan söylerim, yine arkandan iş çeviririm veya bunları yaptım ve sana haksızlık yaptım diyor. Bu da arkadaşlar yedili vakitlerde bir küs ayrı dargınlık ya da birlikteyseniz de sıkıntılar yedili vakitte başlamış. Şöyle alabiliriz. 7 saat, 7 gün, 7 hafta içi herhangi bir gün ama bunun idrakına, ama şimdi sana bu durumda haksızlık da yaptım kesin olarak da verdiği zaman beşli vakitler arkadaşlar. Şöyle alın, yedili vakitlerde bir gidiş ama beşli vakitlerde de bir farkındalık olarak alabiliriz bunu arkadaşlar. Neden sessiz? Sessizliğin sebebi sorumluluk alamıyor.
Yalanlar söylemiş ve şu an içinde bulunduğu durumla alakalı zaten çözüm yolu arayışı içerisindeydi. Haksızlığını gideremeyeceğim diyor. Şu an için sana yaptığım haksızlıkları gideremiyorum. Ama gündem enerjisine ne vermişti arkadaşlar? Sizden kaynaklı. Hadi ben güzel haberi vereyim. Bir karma yaşıyor. Onu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bakalım bu sessizliğine korkuyorum. Adım atarsam tekrar bir şans istersem bu ilişkide çok düzgün bir disiplinli bir ilişki oluşturabilmem gerekiyor. Bunun için cesarete sahip miyim? Hayır değilim. Onun için sessizliğim devam ediyor. Şu an için daha çok yine bu yalanların arkasına sığınacağım şeyler yaparım dedi. Özgür karar verebilirsem eğer, ben hayatımda özgür hareketler yapabileceğim, özgür davranabileceğim şeyler yaşarsam o zaman bu haksızlığı giderebilirim. Ama şu an için sessiz olmasının sebebi arkadaşlar kişinin henüz buradaki durum, her ne yaşadıysanız ayrılıkta ya da şu an sıkıntılarda ne yaşıyorsanız hala o durumun devam ettiğini söyledi. Bundan dolayı da sessizlik devam edecek aslında. Bazı ekonomik sorunlar yaşıyor arkadaşlar. Şöyle dediyseniz kişiye ayağın taşa takılsa benden bil. Bu karma dediği şey yaşattığını yaşıyor. Her zaman hep aynı şeyle yaşamaz ama şu an bir para döngüsünden de bahsediyor. Sıkıntılarından da bahsediyor. Diyor ki evet galiba şu an için sana yaşattığımı yaşıyorum. Yani bir yerden evren beni uyarıyor. Şu an için içinde bulunduğum durumda iyi değilim. Ve özlemek mi? Evet özlüyorum. Bakın aynı yer arkadaşlar. Bakın aynı kart, farklı desteler hem tarotlar değil mi? Bakın diyor ki yalan ve kurnazlık. Evet arkadaşlar, yani size çok fazla yalan söylemiş, bilmiyorsanız ben size söyleyeyim. Arkanızdan çok iş çevirmiş. Bundan kaynaklı olarak da sessizliği bundan devam ediyor. Çünkü bozarsa da o yalanlarına devam edecek ya da arkanızdan iş çevirmeye, bunu söyleyebiliriz. Sadece bu durumun sizi sağlığınızı bozduğunu da söylüyor. Yani benim yaptıklarımdan kaynaklı olarak sen şu an psikolojik olarak diyelim ya da üzüntü içerisindesin. Yani seni bu duruma getirdim, farkındayım, benden kaynaklı diyor. Ama bugün için sessizlikte olmasının sebebi hala onlar devam ediyor arkadaşlar. Yani farklılaştıramamış hayatını, ondan kaynaklı bu durum hala devam ediyor dedi. Sessiz olmasının sebebi bu. Yine gelse yine yalanlar söyleyecek aslında sessizliğini bozsa. Peki şu an için yine de Nermin Hanım ben sessizliğini bozacak mı? Onu da merak ediyorum ya. Bir bozsun, ben de içimden gelenleri söyleyeyim. Şöyle bir dile getireyim.
Bir karşılaşayım. Bakın olacak mı bunlar? Sessizlik bozulacak mı? Onu soracağız şu an için arkadaşlar. Kolektif bir okuma. Kartlar birebir size okumuyor diye söylemiştik değil mi? Bireysel danışmanlık almak isterseniz Shorts videolarında ve YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var. Yazarak bilgi alabilirsiniz. Hayatınızda bir kere de olsa kişiyle ilgili arkadaşlar durum nedir diye bir açılım almanızı her zaman sizin iyiliğiniz için öneririm biliyorsunuz. Şimdi bu kadar yalan söyleyen bir enerji. Neden sessiz kısmında yalan söyledim, hala söylerim. Gerçekten doğru mu, bu birebir size okuyor mu bunu bilmiyoruz biliyorsunuz. Söylediğim gibi. Peki devam edelim. Sessizliğini bozacak mı arkadaşlar? Dörtlü vakitlerdir çok rahat değilim. Seni kaybetmek istemiyorum. Çünkü karmada yaşıyorum. Hayatım şu an alt üst olmuş durumda. Özlüyorum, özlüyorum. Evet, sessizliğimi bozmak da istiyorum. Olaylara şu an başka açıdan baktığım zaman seni kaybetmek istemediğimi de farkındayım. Ama iyi zamanlar geçirmiyorum. Özellikle şu yalanlar, arkanızdan iş çevirmeler hep aynı yerde arkadaşlar. Bakın, evet yani bir sessizlik bozma durumu var ama onlar eğer sessizliğimi bozduğumda bu yalanlarım devam ediyor olur. Onun için şu an duygusal olarak seni zaten yeteri kadar üzdüğümü farkındayım. Şu an için geride durmayı tercih ediyorum diyor. Çözüm henüz bende değil diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Evet, bir sabır enerjisi sessizliğini bozmak için ama kederli, kederli yani sıkıntılı aslında, bunu söyleyeyim sizle ilgili konularda. Olaylara başka açıdan baktığı zaman da evet ben bugün sessizliğimi bozarım aslında niyetim var ama sana yaşattığım yalanlar, rüyalar ya da her ne yaşadıysanız onlar devam ediyor. Seninle empati kurduğum zaman sen böyle birini zaten istemezsin. Bakın yine yalan söyleyen ya da vaat ettiklerini yapamayan diyelim arkadaşlar. Böyle hep sürekli de şimdi kartın anlamı bu ama vaat ettiklerini yapamadığı için diyeyim empati kurduğunu söyledi. Onun için şu an için zamana bıraktım. Sessizliğimi şayet bozarsam aynı şeyleri sana yaşatırım. Aslında geride durmamın sebebi bu dedi bize. Şu an için ölü taklidi yapıyor. Sessiz sedasız zamana bırakıyor. Bu konu tamamen zamana bırakıldı ona göre. Bir arkadaşlar yer değiştirme, yol değiştirme arayışı içerisinde aslında sizle ilgili bir sessizliğini bozmak, sizinle olmak. Çünkü bir empati de kurmaya başlamış. Sadece sizi sevdiğini söyleyebilir şu an için. Size olan zaaflarını da söyleyebilir. Sadece bu sessizlik bozulursa, ama bundan da korkuyor. Onu söyleyeyim. Hala beklentilerinizi bu ilişkide veya kişiyle ilgili Nasıl bir beklentiniz varsa arkadaşlar henüz onu oluşturabilecek enerjide olmadığı için şu an sessizliğini bozamıyor diyebiliriz aslında. Bozmak isteyip bozamama durumu korku ve kaygı. Korku ve kaygı. Bir kısım enerjilere göre bu şüphe durumları vardı değil mi gündem enerjisinde? Bazı şeyler açığa çıkmadıysa eğer arkadaşlar. Bakın bilmiyorum var mıydı bunun üçüncü kişisi ya da bilmediğimiz sırları var. Hatta bir kısım enerjiler içinde şüpheleniyorsunuz. Bunlar da açığa çıkmasın diye birçok yalan söylemiş olabilir ya da anı kurtarmak için gibi. Şu an için sessiz olma sebebi tamamen tamamen söylediği, vaat ettiği şeylerin aslında gerçekçi olmadığı, sizin böyle vaatlerini yapamadığını diyeyim arkadaşlar. Çok da üzmek istemiyorum size. Ama farkında bir enerji. Neden farkında bir enerji? Şu an diyor bakın neden sessiz dedik, gerekçelerini anlattı, yapabileceğim bir şey yok ki dedi. Peki sessizliğini bozacak mısın dedim. Şu an bozarsam da aynı şeyleri yaşatırım. Onun için empati kuruyorum. Bakın sizi düşündüğünü söylüyor bu arada. Onun için biraz geride durmayı düşünüyorum dedi. Yani şu an için sessizlik bozarsam aynı şeyler yaşanır. Ve geride durmam, sessiz durmam çok daha mantıklı diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi. Peki şöyle bir 3 kart tam olarak bu durumla ilgili, bu sessizliğini bozacak mı ile ilgili sorularımızı net soralım, net cevap alalım. 3 kartlık bir soru soralım arkadaşlar. Ona çözüm arıyorum ama şu an bir kaos içerisindeyim, düşünüyorum. Şu an için bunu yapamam dedi. Bakın çözüm arıyorum ama yani bu anahtar aslında benim elimde, kapıları açabilmem gerekiyor ama benim için şu an için bir kaos bu. Bu nedenle düşünüyorum dedi. Sessizlik şu an için bozulmuyor arkadaşlar, bunu söyleyebiliriz. Ama bazılarına göre de bozulmaması çok daha iyi en azından şu an için arkadaşlar. Evet, ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.